İmanın esasları birbirine zincirlenmiş halkalar gibidir. Bu halkalardan bir tanesi koparsa zincirin tamamı dağılmaya mahkumdur. Bu yüzden halkaların her birine, yani iman esaslarının her birine öyle bir sağlamlık kazandırmalıyız ki o zincire tonlarca kilo vurulsa bile, yani tonlarca şeytanın hilesi yüklense bile zincirin kırılıp dağılmaması lazım. Şimdi dedik ya zincirler gibidir diye. Nasıl zincirler gibidir? Birincisi Allah'a inanmak, ikincisi peygamberlerine, üçüncüsü meleklerine, dördüncüsü kitaplarına, beşincisi ahirete, altıncısı kadere iman. Şimdi zincirler gibi dedik ya, zincirlerin bir tane halkası koparsa hepsi kopar. Nasıl ki adam Allah'a inanıyorsa, peygambere inanmıyorsa, zincirin halkasının bir tanesi koptuysa, yani peygamberi aradan çıkartırsa bu sefer kitapları da aradan çıkartmak zorundadır. Çünkü kitaplar peygamberler aracılığıyla inmiştir insanlığa. Ya da bir insan dese ki ben hepsine inanıyorum ama melekler konusu bana saçma geliyor ya da inanmıyorum. Haşa. Bu sefer ne olacak? Gelen peygamberler meleklerin olduğuna şahitlik ediyor. Ve peygamberlere gelen kitaplarda meleklerin var olduğu yazıyor. Bizim yazıcı meleklerimiz, sorgu meleklerimiz, azalarımızı hareket ettirmemiz için görevli meleklerimiz, binlerce, milyonlarca ve sayısını sadece Allah'ın bildiği kadar melekler var. Şimdi adam dese ki ben her şeye inanıyorum ama meleklere inanmıyorum. İmanın bahsinin bir tanesi koptuğu için bu sefer zincir kopmuş olacak ve iman dağılmış olacak. Tekrardan imanını kazanması, o zincirin halkasını yeniden dövmesi, yeniden bilgileriyle, ilimle, ihsanla ve ibadetle o zinciri tekrardan inşa etmesi gerekir. Eğer inşa etmezse, zincirin bir halkası kopuk olursa o zincir hiçbir işe yaramaz. Sen o zincirle hiçbir şeyi çekemezsin. Bu konu o kadar önemli bir konudur ki insanın sonsuz hayatına etki edecek kadar önemli bir konudur. Cennette veya cehennemde sonsuza kadar yaşamasına vesile olacak bir konudur. O yüzden hiçbir şeye dikkat etmediği kadar insan bu iman esaslarına dikkat etmesi lazım. İbadetindeki eksiklikler belki cehennem azabıyla karşılanabilir ki bu hafife alınacak bir konu değildir. Lakin ama imanında sıkıntılar, sorunlar, eksiklikler var ise sonsuza kadar kalacağı, yani dünyanın tamamı bir buğday olsa, buğday taneleriyle de olsa ve bir tane tavuk olsa bu tavuk bütün buğdayları yer, zaman biter, lakin sonsuz bitmez. Sonsuza kadar kalacağı bir cehennem azabıyla karşılaşacaktır. İman öyle derin bir konudur ki işte bu sonsuz cehennem azabından kurtaracak tek